Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çılgın bir oyun oynuyoruz. Yanımda yine Furkan var. Bakalım nasıl geçecek, nasıl olacak. Oyunu da aynı yükledim, direkt sizle başlıyorum. Hadi bakalım, belki abi. Neyse hadi bakalım geçelim. İnşallah başlar artık. Neyse ben bir videoyu durdurayım sonra kapatalım. Aa, başladı. Çok iyi. <laughs> Neyse hadi, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Çok enerjim var şu anda. O yüzden hadi bakalım gençler. Şimdi şöyle yapalım. Bunu buradan böyle geçirelim. Evet, devam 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 devam. Turnuva modunu klasik olarak. Turnuva modu. Turnuva modu. Devam et. Yani değil mi gençler? Ses kapatalım değil mi? Kardeşim ben normalden başlamak istiyorum. Bu mu? Bu mu? Bu ne lan? Oy. Oy. Bak bu en iyisiymiş. Ama biz bunu yapalım. Bunun nesi güzel ya. Gel abi. Devam et. Aa, abi ben bu ama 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 ya. Klasik. Ben kazanabileceğimizi düşünüyorum. Yükselt bunu. Oo hocam bayağı büyük oldu. Şunu da yükseltelim değil mi? Yükseltmezsek olmuyor. Bunu zaten yükselteceğiz. Bunu şöyle yükselteceğiz. Ama hiçbirisini yükseltemediğimiz için hazır diyeceğiz. Hazır. Bence bayağı iyiydi. Bence bayağı iyi gidiyor. Karşım ne şeymiş ya. Tabletin telef telefon diyorum artık ya, delirdim ya. Atak kardeşlerim, atak. Bu adamlar ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum. Ne yapıyorsunuz? Kazıyorlar. Okçu çocuk. Okçucu çocuk geliyor. Ben de savaşçı çocuk çağırıyorum. Gel savaşçı çocuk. Savaşçı çocuk neredesin? Aferin savaşçı çocuğa. Savaşçı çocuğu seviyorum. Ama bizim madenci istiyorum. Ben madenci istiyorum ya. Ben madenci istiyorum ya. Madenci istiyorum. Savaşçı çocuk hadi. O adam okçu yapmış kendine.
Hadi. Neyse. Bir şey olmaz. Hadi bakalım. Geçelim. Abi adamlar hazırlanıyor. Ben niye dönemiyorum? Arkama dönemiyorum. Ben de okçu istiyorum bir tane. Sonra bir tane bundan istiyorum. Sonra bir tane bundan istiyorum. Çok iyiyim değil mi? Hadi gençler kalsın kalsın. Adamsınız. Arkadaşlar. Ne yapacağız? Ben büyük devi için biriktiriyorum ya. bin beş yüze büyük devi yapacağız. Adamlar hala da almıyor, tamam. Biz iyiyiz ya böyle. Yani ben iyiyim kardeşim. Siz iyi misiniz? Abi dört dakika oldu hala bir şey yapamadık. Ver şu, ver şunu hadi bakayım. Şimdi bunların işi bitti. Devi zaten bildim, maxladım. Hocam ne oluyor lan? Adam bir tane kendine karakter seçmiş. Ben de şu küçük çocuk olmak isterdim ama. Karşım ben beş yüz biriktirip şövalye alacağım. Neredesin? Oha oha deve geldi. Karşım dev sen çok büyüksün ama. Bu da bize sıkıntı eder. Yani karşıdakilere sıkıntı eder. Ne oldu lan? Bittiniz lan siz. Hocam bunlar da güçlü gözüküyor ama ben böyle deyince korktum. Korkuyorum anne. Bana yardım edin. Hadi oğlum büyücüye kızın. Ya abi ya yüz elliye bunu vermek zorunda kaldım ya o kadar. Abi yirmi kaldı, şaka yapıyorsun. Bu nuhet ne lan? Ne işe yarıyor? Max. Maxlandın mı? Ya abi git, ne işe yarayacak? Hadi alt tarafı bir tane devimiz var. Abi saldırıya geçtiler, bittik. Bittik. Biz de saldırıya geçiyoruz. Abi bittik biz. Ama dev sayesinde kazanabiliriz. Oha hocam. Karşım sizde lan. Abi ne yapacağız? Bir tane daha dev istiyorum. Dev, dev yapın bana. Hadi kasabilirsiniz. yüz daha lan. Hadi yaparsın. Helal.
Hadi. Ben de kasayım bari şöyle. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Adamlar orada neler neler yapıyor, biz burada ne yapıyoruz? Acaba ne oluyor ya? Kardeşim savunma. Şaka yapıyorum, saldırı tabii ki de. Abi bitebiliriz şu anda. Ama biz tabii bir tane daha dev getirirsek işleri biter. Dur markete gidip enerji almalıyım. Ama enerjimiz yok. Dev istiyorum. Dev gelsin. Devim nerede? Dev istiyorum. Devim nerede kaldı? Ben dev istiyorum ama gençler. Adam olmuşum yanlışlıkla ya. Niye ben adam oluyorum hep böyle? Oh dev, helalsin. Helalliksin dev. Oh bir tane daha dev geliyor değil mi? Unutmuşum onu. Şimdi ben büyücü getireceğim. Ben devle saldırıyorum ki oğlum, benim olayım bu. Hiha, oyu, olayım bu. Bize hemen dalmayacaksınız oğlum. Biz deliyiz. Ben deliyim. bin iki yüz yap, bin iki yüz yap. Ya hocam dalın ya. Hocam ne yapıyorsunuz? Aa, öleceğiz. Ha bin iki yüz ölmüş. Büyücüyü getirin. Bana büyücü gerekiyor. Büyücü istiyorum. Büyücü getirin bana. Bana büyücü getir. Aa, bana büyücü getir. Büyücü istiyorum. Hayır. Büyücü istiyorum. Büyücü istiyorum. Neredesin? Ha gel çocuk adam. Bir tane de ok basayım bari. Neredesin büyücü? Büyücü bak işimiz bitiyor büyücü. Artık tek çaremiz savunma. Hadi savunmacılar yapabilirsiniz. Hadi. Öldürün şunları. Kalemize bir şey olmamalı. Hadi be. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bu videoluktan da bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sadece bir maç, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Lan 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 lan. Direkt oyunu kapat. Dı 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 dı. Oyunu kapat. İstemiyorum.